Sabırla yarını bekle. Hayatta böyle işte. Her şey bir an meselesi. Bir gün çok mutluyken diğer gün çok üzülebiliyoruz. Hatta yeri geliyor o üzüldüğümüz şeye kahkahalar atabiliyoruz. Hayatta duygular sabit kalmaz. Zamanla birlikte sürekli değişir. Yani ortada çok hızlı bir değişim var ve bu değişime ayak uydurmak zorundayız. Aslında buna ayak uydurmak çok basit. Beklenti, yani umut etmek. Yarının sana neler getireceğini bilemezsin. Belki bugünden çok iyi olacak, belki de bugünden çok çok daha kötü olacak. Mutlu olan biri her zaman mutlu olmak ister, öyle kalmak ister. Ve diğerleri için de mutluluğun umudu bile yetiyor onları mutlu etmeye. O yüzden elinizdeki sevincin değerini bilin ve diğerleri için de umut etmekten vazgeçmeyin. Belki yarın değil ama başka yarınlarda mutlaka istediğiniz olay gerçekleşecek. Ve senin elinden bir şey geliyorsa bunu yap. Gün geldiğinde pişman olmamak için. Ve en önemlisi daha mutlu yarınlar için.